Bismillah. Kalbin Keşfi adlı eserde dokuzuncu bölüm başlığı sevgiyi okumaya devam ediyoruz. Şöyle devam ediyor İmam Gazali. Nitekim Rabiatul Adeviye'nin rahmetullahi aleyh şu iki beyti bu noktayı güzel izah eder. Allah'a isyan ediyorsun, oysa onu sever görünüyorsun. Hayatın hakkı için bu durum mantık prensiplerini alt üst eder. Eğer sevgin doğru olsaydı onun emirlerine uyardın. Çünkü aşık sevgilisinin sözünden çıkmaz. Sevginin alameti sevgilinin arzusuna uymak ve onunla ters düşmemek, onunla ters düşmekten de sakınmaktır. Evet, Rabiatul Adeviye'nin e,